Sevgili izleyiciler, burası bir banka değil. Burası postane hiç değil. Elektrik e, yatırmak için beklemiyor bu arkadaşlarımız. Bu arkadaşlar para yatırmaya mı bekliyorsunuz? Para mı yatıracaksınız? Elektrik mi yatıracaksınız?
Tatlı yiyeceğiz dayı.
Yalnız burada bekliyorsunuz da bu ne sırası?
Tatlı için sıra bekliyoruz biz de burada.
Tatlı sırası sevgili izleyiciler. Numaratörlü tatlıcı, namı diğer Garip Usta sevgili izleyiciler. Butona basıyorsunuz. Sıra numarası geliyor sevgili izleyiciler. yüz kırk yedi numara. yüz kırk yedinci kim? Siz kaçıncı? yüz kırk, yüz kırk iki gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, burada sıra olmadan tatlı alamıyorsunuz. Torpil yok.
Aman elmalı yar seni nerede bulmalı? Seni bulduğum yerde de sıkı sıkı sarmalı.
Fakirin baklavası sevgili izleyiciler, işte gördüğünüz gibi halka tatlı değil mi? Fakirin baklavası mı oluyor?
Evet abi.
Şimdi Garip Usta'nın meş- meşhur Garip Usta'nın oğlu. Şimdi e, Enes, burada e, öncelikle ne yapıyorsunuz? Bu numaratör ne oluyor? Yani niye normal sıra beklemiyordu insanlar, neden numaratöre basıyor?
Abi numaratör olmazsa sıra karışır.
İzdiham var burada.
Evet abi.
Bu kadar izdiham var. Sokağa bakıyorum e, sıra bekliyorlar. İçeri bakıyorum sıra bekliyorlar. Bu lezzetin sırrı nedir?
Abi kalite, temizlik, ustalık.
Kalite mi dedin? Lezzet dedin değil mi?
Evet.
O zaman ben bakacağım.
Geçilmez köpründen, yılan olsam sarılsam o yarın topuğundan. Yılan
Evet sevgili izleyiciler, tatlımız hazırlanıyor. Enes, bu tatlının özelliğini anlayacağım. Sen bir taraftan yapsan, ben şu bir taraftan tatlı götürsem nasıl olur? Şöyle görelim. Yalnız bu fıstık ne oluyor?
Antep fıstığı.
Bu Antep fıstığını üzerine atmayacaksın herhalde.
Atacağım.
Atacaksın.
Evet.
Allah Allah. Şöyle ben bir taraftan götüreyim. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Yalnız halka tatlıya Antep fıstığı atılır mı?
Atılır.
Garip fıstığı da atılır.
Evet.
Vallahi helal olsun.
Havuzu dolandırma, suyunu bulandırma. Havuzu dolandırma, suyunu bulandırma. Pek de güzel değilsin de gönlümü bulandırma. Pek de güzel değilsin.
İşte numaratörlü tatlıcı, namı diğer Garip Usta. Garip Usta nasılsın?
Eyvallah.
Allah abi. Enes bir tatlı yaptı abi. Fıstıklar arasında bu olmuş. Lezzeti harika.
Babasının babasının yanında yetişti. <laughs>
Babasının oğlu ne olacak? <laughs> Evet Garip Ustam, öncelikle hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun, sağ olun.
Abi insanlar e, seni artık burada numaratörlü tatlıcı olarak biliyor. Bütün televizyonlara çıktın, ulusal basına çıktın, yerel basına çıktın. Numaratör nereden geliyor? Öncelikle buradan başlayalım.
Abi numaratör e, olmazsa burada biz çalışamak.
Yoğunluktan sırayı takip edemek.
Bu kadar yoğun mu oluyor?
Çok yoğun.
Yani akşam e, gerçi ikide başlıyor burası. Öğlen ikide başlıyor.
Öğlen iki, gece bir.
Gece bire kadar.
Evet.
Burada yani ben sıra bekledim. Acaba dedim elektrik mi yatıracaklar? <laughs> Bankaya para mı yatıracaklar? Abi tatlı yiyeceğiz biz diyorlar.
<clears throat> Ya işte sıra beklememek için randevu vermesi lazım ancak.
Abi
Evet.
randevu sistemiyle çalışıyorsun. Peki abi e, şimdi Tatlıcı Garip nasıl oluştu? Nereden geliyor? Bu bir serüven var. Kısa bir başlık halinde senin o el arabasında sattığın günleri, daha sonra küçük dükkana geçtiğin günleri ben çok iyi bildiğim için <laughs> senden dinleyebilir miyim abi?
Ya şimdi ilkin başlarken sıfırdım. Yapa yapa tutturdum. Aynı ayarda gittim. Meşhur oldum.
O ayarı sana söylemiyorlarmış değil mi abi? Yapıyor musun, döküyor musun? Yapıyor musun, döküyor musun? Hatta dağıtıyor musun öyle diyeyim.
Vallahi yarım çuvalını dağıttım. Yapamadım ilk başlangıçta. Sonra sonra elim aldı, ustalaştım.
Azim ettin.
Azmettim ve kalite deyince de en üstün malzeme alırım. Yani paraya bakmam. En üstün malzeme neredeyse onu alırım.
Ya tatlının bence malzemesi tabii ki unu kaliteli olması, yağın kaliteli olması.
Ya unu, yağı, şekeri, fıstık birinci sınıf, şeker birinci sınıf.
Özellikle fıstık da aslında bir güzel bir fıstık değil mi?
Yani ikinci sınıf benim dükkanda olmaz.
Yalnız ben her baktığımda bu e, tavaları bile değiştiriyorsun abi belli bir süreden sonra.
Bu bir haftalık tava. Bir hafta dolduranı çöp atarım. Yenisini vururum. Yağ günlük.
Sarılsam o yarın topuğundan, yılan olsam sarılsam o yarın topuğundan. Aman aman elmalı yar seni nerede bulmalı? Seni